Kışın üretilen karnabahar, brokoli, ıspanak, kereviz gibi sebzelerin üretiminde ilk sırada yer alan İzmir'de hasat yoğunluğu sürüyor. Üretimde kuraklığa rağmen düşüş yaşanmadı.
İnşallah ilerleyen günlerde havalarımız biraz daha soğuk, kışı biraz daha hissederek yaşayacak hale gelirsek eğer, hem üreticilerimiz tatmin olma noktasında hem de üretimdeki ürünlerimizin daha iyi değer bulması noktasında güzel bir gelecek olur diye düşünüyorum.
Hasadı yerinde takip eden İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Özen, üretimde Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci'nin vizyon projelerinden olan kent tarımında İzmir'in başı çektiğini belirtti.
İzmir kendi içerisinde yetişmiş olduğu, yetiştirmiş olduğu ürünlerle on iki ay boyunca hem kendi nüfusunu besliyor hem de yakın bölgeyi ve ülkenin tamamını besliyor. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte de e, kent tarımının temelinin atılmış olduğu bu şehirde diğer illere e, güzel bir örnek oluştururuz.
Verimli ovalarıyla tarımda önde gelen İzmir'de üç yüz altmış iki bin dönüm açık alanda yaklaşık otuz beş çeşit sebzede bir milyon dört yüz bin ton üretim yapılıyor. Bunun da iki yüz yirmi üç bin tonunu on bir kışlık sebze oluşturuyor.